Gezgin Baba kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Çanakkale'de bir köy evi yapıyoruz ve bu köy evimizin videolarını kanalımızda paylaşıyoruz. Kanalımızı yeni keşfedenler, bizi yeni bulanlar kanalımızdaki köy evi yapım videolarını yukarıdaki linke tıklayarak izleyebilirler. Kanalımıza da yeniyseniz bize destek vermek için bu arada abone olabilirsiniz. Aşağıdaki butona basarak, yanındaki zili de tıklayarak bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Köy evi yapımında son aşamalara geldik. Yavaş yavaş son rötuşları yapıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda mutfak dolaplarını yaptırmıştık. Şofbenimizi taktırmıştık. Duşakabinin yapılacağını söylemiştim size. Şimdi birazdan yapılan yeni tadilatları göstereceğim size. Kornişlerimizi taktırdık, perdelerimizi takabilmek için. Daha sonra çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi, fırın, bunların montajını yaptık. Duşakabinimizi taktık. Banyo dolabımızı taktık, klozetimizi taktık. Şu anda faal bir şekilde kullanıyoruz. Yavaş yavaş oturuyor evimizdeki işler. Sadece eksik kalan bölümümüz bu. Şu anda videoyu çektiğim veranda oldu. Verandanın biliyorsunuz boyasını da yapmadık ve barbekümüzün değişimi yapılacaktı. Orayı merak edenler varsa barbeküyü henüz yaptıramadık. Usta çok yoğun, boşluk bulamadı. Biz de ilgilenemedik çünkü başında durmak istedik. Nasıl model olacağını göstermek istedik. Biz de yoğunluğumuzdan ilgilenemedik açıkçası. Kaldı orası, şu an kullanmıyoruz. Yani herhangi bir mangal, barbekü bir şey yapmıyoruz orada. Dışarıda yapıyoruz bu gibi şeyleri. Muhtemelen hani biraz ustanın işleri sakinlesin. Biz de biraz sakinleşelim. Bu e, hengameyi, bu telaşı atlattıktan sonra barbekümüzü yenilemesini yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çocuklar, annem babam yaklaşık bir buçuk aydır köydeler. Onların burada faal bir şekilde, düzgün bir şekilde yaşayabilmeleri için televizyon çocuklar için önemliydi. Bu arada televizyon izleyebilmeleri için uydu anteni taktırdık. Uydu antenini nereye taktık, nasıl taktık onu da anlatacağım size. Yeni yapılan yeni düzenlemeleri göstereyim. Evin içindeki son durumu görün. Evet arkadaşlar, şu anda akşam saat sekiz buçuk civarı. Murat ustamız geldi sağ olsun. Kornişlerimizi de takıyor. Bildiğiniz üzere mutfak dolaplarımız ve iç kapılarımız takıldı. Sırada kornişlerimiz var. <clears throat> Yardım edelim dedik ama yardım istemiyor. Ben alışkınım, tek başıma yaparım diyor.
Evet.
Vallahi yapıyordu zaten. Biz de ağzımız açık bakıyoruz öyle.
Murat Usta normalde bildiğiniz üzere duşakabini montaj için geldi ama evde yapılacak birkaç daha ince iş vardı. Hazır ustası gelmişken bütün hepsini ona yaptıralım dedik. Anlaştık. Fırını buraya montajını yaptık arkadaşlar. Çamaşır makinesiyle bulaşık makinesi var. Eğer zamanımız kalırsa yapabilirsek onları da yapmaya çalışacağız. Fırınımızın bağlantılarını yaptık. Bildiğiniz gibi bugün Ezine'den tüpümüzü, dedantörümüzü aldık. Fırınımız çalışıyor, tüpümüz çalışıyor. Bunun altına bir altlık koyup buradan yükseltmemiz lazım. Çünkü buradan bir fark oluştu. Onu tekrardan aynı seviyeye çıkarmamız lazım. Bunun kapağı da var. Kapağını da daha sonra babamla beraber takarız. Yani mutfak yavaş yavaş yerleşiyor. Kullanılabilir bir seviyeye geliyor mutfağımız. Dolabımızı da verandada tutuyorduk. Temizliğimizi yaptıktan sonra buzdolabımızı da yerine yerleştirdik. Bakalım. Burayı dediğim gibi sabah bir video çektim size. Bunu geçtiğimiz haftalarda izlediniz. Tezgah eğer ustayla anlaşırsak değişmeyecek herhalde. Eşim ikna oldu gibi, alıştı gibi. Usta ben değiştireceğim dedi ama bakalım. Fiyatı yarı yarıya anlaşabilirsek tezgah kalacak. Gelişme olursa onu da size tekrardan aktarırım. Gene bu civarda işi olan arkadaşlar için Murat Usta'nın telefonunu açıklamalar bölümüne yazacağım. Murat Usta'ya telefondan ulaşabilirsiniz. Korniş, işte duşakabin, banyo, çamaşır makinesi, fırın, her türlü tadilat, bağlantı, tesisat işlerinizde yardımcı olacaktır size. Ezine bölgesinde, Bayramiçi, Ezine bu civarda uygun olduğu takdirde telefondan görüşürsünüz. Duruma göre size gelip yardımcı olur. Olur değil mi usta?
Olur olur. Elimizden geldiğince her şeyi yaparız.
Korniş işini de hallettikten sonra, yani evin ince işlerinde sona doğru geliyoruz demiştim arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz videoda, ama kornişi takınca bu sefer de perde işi çıktı. Store işi çıktı. Bir dahaki haftalarda muhtemelen bu perde işini araştıracağız. Store'du, perdeydi, jalüziydi. Bu, bu tarz işleri araştıracağız. Bakalım eşim hangisini isteyecek. Verandanın kornişlerini de takacağız. Verandaya <clears throat> büyük ihtimalle store yapacağız ama buraları bilmiyorum tabii. Nasıl, ne yapmak isteyecekse kendisi seçecek. Beraber muhtemelen Çanakkale'den ya da Ezine'den seçeriz. Bakalım biz böyle kornişlerimizi takmaya devam edelim. İçeride duşakabine diğerlerine zaman kalırsa onları da yapacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duşakabinimizin montajını da yapıyoruz. Murat ustamız geldi. Duşakabinimizi açtık. Malzemelerin kurulumuna başladık. Tam İstanbul'a gidiyordum, geldi. Bari gelmişken sizin için bunu da çekeyim istedim. Bu işlem de bitsin. Banyomuzdaki işlemler de bitmiş olacak. Duş, duşakabinimizin iskeletini kuruyor. Daha sonra camlarında montajını yapacak.
Bizim jöleyi kurmamız lazım. Bak abine. O, orada duşunu aldı ya, bütün tuzu falan geldi.
Şunun ucu mu?
Duşakabinimizin montajı da devam ediyor. İskeleti yaptık. Sıra camları yerleştirmeye geldi. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, mutfak dolaplarımızdan sonra ustamız geldi. Çamaşır makinemiz ve bulaşık makinemiz de montesini yaptı. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Buradaki mimari çizimde böyle oldu. Bir tane oraya çoklayıcı koyduk musluğa. Giderlerin oraya bir tane çoklayıcı koyduk. Şu an bağladık. Bağlantıları yapıldı. Mutfaktaki aletler de kullanılabilir bir durumda. Kapıların önündeki çıtaları da yaptırdık arkadaşlar. Buradaki çıtalar kapılar yapıldıktan sonra tam montajı yapılmamıştı. Buradaki bir tek burası kaldı. Banyonun girişi. Buranın da mermeri hazırlanıyor. Siparişi verildi. Oranın da mermeri takılacak. Bir tek orası kaldı evin içinde yapılacak alan olarak. Çocuklar bir buçuk aydır köydeler. Onların burada vakitlerini güzel geçirebilmeleri için mecburen televizyon koymak zorundaydık. Televizyonun içinde anten lazımdı. Pal Elektronik Tolga arkadaşımızdan, telefonu orada görebiliyorsanız vardır. Sağ olsun bize geldi. Çanak antenini buraya montajını yaptı. Lamba orada sanki olmamış. Lambanın yerini değiştireceğiz ama mecbur oraya koymak zorunda kaldık. Çünkü içeride televizyonun yeri oraya müsaitti. Buradan deldik. Kablo buradan hemen içeriye girdi. Buranın arkasında da televizyon var. Şöyle biraz rüzgar var dışarıda gerçi ama ben size videosunu çekmedim arkadaşlar. Gene başımıza malum şu yandaki arkadaşların yüzünden yeni bir şey daha geldi. Fidanlarımıza son kez daldılar ve ne var ne yok hepsini yerle bir ettiler, talan ettiler. Bu videonun peşine bunları da ekleyeyim, bunları da görün. Biraz rüzgar var, şöyle korumaya çalışayım ama. <clears throat> Şöyle bu nar. Bir tane nar da şurada var. Burayla çok ilgilenemedik. Bir tane burada badem büyümüş. Babam da etrafını temizlemiş. Biraz sulamış. Muhtemelen bu da burada büyür. Kalsın, o da güzel olur diye düşünüyorum.
Ya şu görmüş olduğunuz armutu hatırlıyorsanız önceki videolardan o kadar güzel büyümüştü ki neredeyse yani çiçeklenecekti, o kadar güzeldi. Meyve verecek pozisyona gelmişti neredeyse. Bütün yapraklarını yedi keçi. Sonradan tekrardan birazcık gene kendine geldi. Şurada görüyorsunuz yeni yeni yaprakları çıkıyor. Yeni yeni tomurcuklanıyor tekrardan. Ya bunların başına gelmeyen kalmadı. Aynı şekilde burada hiçbir şey kalmamıştı. Bu kendini daha çabuk yeniledi. Biraz daha çabuk toparladı diğerine göre. Şu da hatırlıyorsanız daha önce çok kez yedi. Dibinden kendine gelmişti ama maalesef keçilerin kıyımına uğradı o da. Aynı şekilde. Yani fidanları soran çok arkadaşım var. Onlar için şöyle çekiyorum. Köyde su sorunu var bu ara. Muhtemelen birçok köyde de vardır bu su sorunu. Dutumuz bayağı bir gitmişti. Kendini toparladı. Görüyorsunuz meyvelerini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane orada. üç tane burada meyvesi var. üç tane burada meyvesi var. Şurada var bakın. bir, iki, üç, dört tane meyve orada var. Yani bu dut çok çabuk meyve verir demişti zaten Akın arkadaşımız. Öyle de oldu. Ceviz, bu ceviz çok güzel kendine yer buldu. Çok da güzel aksiyon aldı. Fakat bu cevizi biliyorsunuz keçiler bunu paramparça etmişlerdi. Şöyle üst tarafta neredeyse hiçbir şey kalmamış. Alt taraftan bu da kendine yer buldu. Yani bunlarla dediğim gibi çok ilgilenemiyorum ama ne zaman ilgileneceğimi de bilmiyorum açıkçası. Şu anda bütün yoğunluğumuzu girişteki kapıya verdik. En kısa zamanda oraya bir tane kapıyı, duvarı ördürüp kapıyı yapıp en azından dışarıdan herhangi bir hayvan girişini engellemiş olacağız. Bahçenin de son durumu bu arkadaşlar. İnşallah sesim iyi geliyordur. Biraz rüzgarlı. Şöyle yapayım. Bademleri toplama zamanı geldi. Şöyle bildiğiniz gibi yedi sekiz tane yetişkin badem ağacımız var. Yani badem toplanabilir badem ağacımız var. Dün biraz şöyle bir, şu ağacın bir dalını çırptım. Bir kova badem çıktı. Şöyle yavaş yavaş yarılmaya başladı bademlerimiz de. Şöyle ağaçları görebilirseniz.
Bademleri de. Ha bu arada babam on beş gün önce mi? Yok, bir ay önce geldiğinde buraya karpuz dikmişti. Zamanı geçmesine rağmen karpuzlar çiçekleniyor neredeyse. Şöyle bakın. Biraz geç kaldı bunu dikmekte ama bir tane çekirdek attı. Ben gördüm. Çekirdekten bu hale geldi. Demek ki zamanında yapsaydı karpuzu yerdik bu sene. Gene de belli olmaz. Belki yiyebiliriz. Şöyle yapayım. Burada, buraya da kavun dikmiş. Çiçekleniyor kavun. Şöyle göstereyim. Belli olmaz. Belki buradan bir iki kavun yeriz. Sezon bitmeden. Şurada çok güzel çiçeklenme var. İnşallah olur da buradan bir kavun karpuz yeriz. Buraya da dikmiş. Biraz geç oldu ama inşallah olur. Bu videomuzda böyle bir tadilat videosu oldu. Önümüzdeki hafta video maliyet videosu olacak. Genel bir maliyet videosu olacak. Fakat tadilatlar hiçbir zaman bitmeyecek. Tahmin edersiniz ki sürekli bir eksiklikler olacak ve tamamlayacağız. Biz bunları tamamladıkça, tecrübelendikçe, yeni bilgiler edindikçe sizinle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.